Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha beraberiz. Hoş geldiniz kanalıma diyorum. Sevgiyle birlikteyiz. Abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Yükseleni Oğlak ve Burcu Oğlak olanlar. Bakalım dünya enerjisi. Biz dünyayız. Bir tamamlanma ve güzellik enerjisi, güzel duygularla dolma enerjisi, neşe dolu bir enerji geldi. Bir tamamlanma enerjisi var sevgili oğlaklar. Bakalım falınız ne diyor? Evet, dilekleriniz gerçek olacak. Bütün istekleriniz kabul oluyor burada. Ve burada da çok güzel büyük bir balinanız var. Dediğim gibi bu da büyük bir kısmetin habercisi sevgili oğlaklar. Kuş kanadını açmış geliyor, müjdeli haberler getiriyor ve bir paketiniz geliyor, yollarınız var. Belki tatil amaçlı şehir dışına yollar yapabilirsiniz. Bir kubbe var ve palamut var burada. Bir tatil, bir seyahat gözüküyor size ve burada bir hayalet var. Hayal ettiğiniz, özlediğiniz insanlarla kavuşma ve düşmanların kendi kazdığı kuyuya düşmesi ve kendilerini kaybetmesi var. Siz kazanıyorsunuz ve bir melek tarafından korunuyorsunuz. Bir balığınız var, kısmetiniz var ve her kimi düşünüyorsanız o insanla da barış var. Kim aranıza nifak soktuysa onlar kaybediyorlar. Siz tekrar bir araya geliyorsunuz sevgili oğlaklar. İşte de belirgin bir başarı var. Bakalım ne diyor kartlar. Mavi meleklerimiz der ki mesajı şudur. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene dedi. Ve içindeki çocuğa sarıl. Onun sevgi, şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt dedi sarı melekler. Barış kartı geldi. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok. Barışıyorsunuz dediğim gibi. Bir barış geliyor. Bağımlılıklar sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol dedi. Ve burada cazibeni kullan kartı geldi. İlk içinize doğan doğrudur. Ön yargılara güvenin. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Gerektiğinde hayır demek lazım. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı sever dedi. Ve doğal bir aşk geliyor size sevgili oğlaklar. Açık ve doğru bir şekilde iletişim kurmak önemlidir. Uygulanması gereken harika yeni fikirler dedi burada. Ve dini faktörler var. Aşk hayatınız, dini eğitiminiz ve manevi yolunuz tarafından etkileniyor dedi sevgili oğlaklar. Büyük resme bak dedi. Ve yin yang karışık enerjilerdesiniz Haziran ayında.
Kararsızlık hakim olacak ama kararınızı netleştirin. Çünkü bakın kadehlerin padişahı var burada. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım dedi. Size gelecek, sizin hayatınızdan çıkmış ama tekrar sizinle olmak isteyen ve evlilik teklifiyle gelecek. Gerçekten değişimle, büyük bir değişimle daha önce göstermediği sevgiyi de gösterecek bir insan geliyor. Kalbinde kimse olmayanlar için de duygusal sevginin kıymetini bilecek bir insan geliyor. Sizlere de sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Mutluluklar.